Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte deneme sınavı sonuçlarımı paylaşıyorum. Öncelikle ben iki tane denemeye girdim. Bir tanesi kendi kursumun hazırlamış olduğu ama Eyüp Sultan'ı daha doğrusu hazırlamış olduğu. İkincisi ise Nartest'in hazırlamış olduğu bir deneme sınavıydı. İkisinde toplamda 90 sorusu var. Nartest'in biraz fazla bir süresi vardı. Pardon, fazla değil, aynı süre. Ama bir saatim toplamda arttı Nartest'te. Kendi Eyüp Sultan'ın hazırlamış olduğu denemede de yine 1,5 saat falan arttı. Şimdi isterseniz geçelim. Sınıfta birinciyim. İkincisi de İrem. Üçüncüsü de Ecrin diye bir arkadaşım. Kurumda, yani okulda 8.yim. Puanlamayı sonra göstereceğim. Oralar yüksek ihtimalle buzlu bir halde. Her neyse. Şimdi ben açıkçası ne yalan söyleyeyim, net, başarı yüzdesi, sınıf ortalaması, kurum ortalaması, genel ortalama falan bunları tam olarak bilmiyorum. Ama inşallah öğrenirim videolar izleyerek. Benim biraz kafam karışıyor onların ne olduğuyla alakalı. O yüzden siz biliyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. 8. sınıf olan biri varsa. Çünkü ben tam olarak bilmiyorum dediğim gibi. Veya yüzdeler, onları bilmiyorum. Şimdi ben size sadece kaç doğrumun, kaç yanlışımın olduğunu göstermek istiyorum. Şimdi Türkçe'ye başlamak istiyorum. Türkçe'de 20 soru vardı. 16 doğru, 4 yanlışım var. Boşum yoktu Türkçe'de. Türkçe çok da zor değildi aslında ama nasıl 4 yanlışımın çıktığını yani anlamadım nasıl 4 yanlışım çıktığını. <laughs> Gerçekten çok şaşırdım görünce ama deneyerek öğreneceğiz tabii ki de. Şimdi tarih dediği bu arada sosyal, tarih değil. Sosyal dersinde de 3 yanlış. Sosyal dersinde 3 yanlışımın olduğunu görünce çok şaşırdım. Hani dedim ki nasıl 3 yanlış çıkardım? Çok kolaydı sosyal falan dedim kendi kendime. Dinde bir yanlış. Dinde full bekliyordum aslında. Yine İngilizce'de de aynı şekilde bir yanlışım var. Bu iki derste full bekliyordum. Bu kadar beklemiyordum yanlışımın <laughs> olduğunu ama her neyse. Matematik. En önemlisi matematik. Türkçe ve matematik. Matematikte 3 yanlışım var. 3 yanlış ve 3 boşum var. Toplamda 14 doğrum var. Bence çok kötü de değil, çok iyi de değil ama bence çalışarak daha iyisini de yapabilirim. Önümde daha 1,5 sene var. Bence ilerleme kat ederim diye düşünüyorum. Bunu 16-17 nete doğru çıkartabilirim diye düşünüyorum. Sonrasında ise fen. Fen dersini çok seviyorum. <laughs> O yüzden fen dersinde sadece bir yanlış var 20 sorudan. Bence bana göre fen çok kolaydı. Yani bana göre. Çünkü ben dediğim gibi fen dersini çok seviyorum. Mitoz, mayoz konularını özellikle çok çok seviyorum. Fende bir yanlışım var. Hiç boşum yok. O yanlışıma daha bakmadım ama sanırım sorulara da bakılmıyor. Keşke bakılsa yanlışımın ne olduğunu görebilirdim en azından.
Toplamda 90 sorunun içinde 74 doğru, 3 boş ve 13 yanlışım var. 13 yanlış biraz fazla biliyorum. Ama bence deneyerek dediğim gibi daha üst seviyelere çıkartabilirim. Belki 5-6 yanlışı da düşebilir bu yanlış sayısı. İnşallah düşebilir. Şimdi bir bakalım. Kaçıncı olduğumu gösteriyorum. Şimdi genel ortalamaya 317 diyor ama genel ortalamaya biz bakmıyoruz. LGS puan türü şeklinde bakıyoruz. LGS puan türüm toplamda 406. Sizce nasıl bir puan? Ben tam emin olamadım iyi mi kötü mü diye. Ama bence gayet güzel bir puan. Bence bir dahakine arttırabilirim bu puanımı. 410 yaparım belki. Belki 420 yaparım. Deneyerek yapacağım. Ki zaten ben bu sınava katıldığımda hiç çalışmadım. Hiç çalışmadım demeyeyim aslında, yalan olur ama böyle 1,5 saat falan işte anlamadığım konular üzerinden falan bir geçtim. 406 puan çıktı zaten. Gayet iyi bir puan olduğunu düşünüyorum. Benim için şu anlık bu durum içindeyken, karantinadayken gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi artık Simurg'un, yani kendi kursumun hazırlamış olduğu deneme sınavı. Şimdi Simurg'a geçiyoruz. Yani kendi kursumun hazırlamış olduğu sınava geçiyoruz. Bu Nartest'in hazırlamış olduğu sınava göre çok minik bir farkla daha yüksek. Bana göre bir minik farkla daha yüksek. Şimdi bakalım. Sayısalla başlayalım isterseniz. Matematikte 20 soru vardı. 20 sorunun içinde de 2 yanlış vardı. Bana göre matematik çok kolaydı zaten. Fende de yine bir yanlışım var. Matematikte 2 yanlışım olup fende bir yanlış olması üzüldüm açıkçası. Çünkü full çekmeyi düşünüyordum. Yani full olur diye düşünmüştüm aslında ama bir yanlışım oldu. Olsun. Toplamda sayısalda da 2 yanlış. Sözel kısmına geçelim isterseniz. Sözelde Türkçe'de yine 20 soru vardı. 20 soruda yine 4 yanlışım var. 4 yanlışım, yine 4 yanlışımın olmasına şaşırdım açıkçası. Nartest'in yapmış olduğu sınav daha zordu diye düşündüm ben. Çok zor da değildi, çok kolay da değildi açıkçası. 4 yanlışımın olmasına üzüldüm çünkü bu Simurg'un hazırlamış olduğu sınav gerçekten kolaydı. Biraz düşük aldığını düşünüyorum bundan ama. Sosyal bilgilerde bu sefer güzel bir sonuç elde ettim. Sosyal bilgilerde 3 yanlış değil de 1 yanlışım var. Yani 9 doğru, 1 yanlış. Din, kültür ve ahlak bilgisinde ise 9 doğru, 1 yanlış. Sosyal yükseltme sevindim. Zaten öncekisinde de bir yanlışım vardı diye hatırlıyorum. İngilizce'de bu sefer 8 doğru, 2 yanlışım çıkmış. Toplamda bakalım sözelde ise 50 sorudan 42 doğru ve 8 yanlışım var. Bu da demek oluyor ki toplamda 10 yanlış, 1 boş ve 79 doğru oluyor. Şimdi puanımı gösteriyorum. Puanım işte burada 415 puan. 415,953.
Dediğim gibi ben böyle tam olarak bilseydim işte net ne, başarı yüzdesi ne, onları bilseydim size aslında ayrıntılı bir şekilde açıklardım. Videom belki 10-15 dakika olabilirdi. Ama bence videom şu anda 5 dakika falan olacak. Fazla uzun olacağını düşünmüyorum videomun açıkçası. Bu detay sınav cevap bilgilerinize bakabiliyorsunuz. Bu sefer buna bakacağım. Hadi sizinle birlikte geçelim artık. Sorum yanlışmış mesela matematikte. Kesin kolay bir soruydu ve ben yanlış yaptım. Evet, bekliyorum. Yüksek A. Alt katın çeyreğinin toplamı kaç eder? Bunun cevabı B'ymiş. Biz çok minik artı ve eksi yanlış yapmışım. Çok çok minik bir yanlış. Şu kadarcık bir yanlış bile yani puan götürüyor sizden bayağı bir. Toplamda 5 puan götürdü yani buradan zaten bir soruda. 4-5 puan. Dediğim gibi matematiğin, Türkçenin katsayısı çok fazla. 9. soruyu cevaplamadım. Yüksek ihtimalle zor bir soruydu veya yapamadım. Kendim fazla vermedim çünkü o zaman çok dikkatli yapmadım sınava. Öylesine girmiştim zaten böyle kendim denemek amacıyla. Evet, dediğim gibi bu soruyu direkt boş bıraktım. Baktım o kadar denedim denedim yapamadım. Onun dışında zaten yanlışım yok. Bir boş bir yanlışım var. Şimdi fene geçelim isterseniz. 14. sorum yanlışmış. Bakalım 14. soru zor muymuş? Bir şey söyleyeceğim. Bunda da yine çok küçük bir yanlış. Çok minik minik bir yanlış. Hızlı hızlı yaptığım için tabii ki de yumurta ana hücresi geçirebilir. Yani gerçekten çok minik bir yanlış yapmışım ya. Buna üzüldüm yanlış yaptım gerçekten. Şimdi sözel kısmına dönelim isterseniz. Türkçe'ye bakalım öncelikle. Türkçe'de 4 yanlışım vardı. Gerçekten biraz fazla Türkçe için. İkinci sorum yanlışmış. Hemen ikinci soruya bakalım. Bu arada siz de burada görüyorsunuz zaten. İsterseniz çözebilirsiniz bu soruları. Yani bu soruda yanlış yapmam çok saçma. Gerçekten çok saçma. Neden yanlış yaptım? 4 mesela deyimler buna en güzel örnekler de yukarıdaki metinde yer alan. Neden yanlış yaptım? Tüh ya. Neyse. Onun dışında 13. soru yanlış. Hemen onu da bir bakalım. Ama inşallah LGS'de bu kadar dikkatsiz yapmayacağım. Ama zaten dediğim gibi kendim denemek amacıyla girmiştim. Sadece 1,5 saat çalışıp girdim. Fazla çalışmadım zaten. Burada ne diyor? Hangisinin türü farklıdır? İkilemelerle hangisinin türü farklıdır? B demişim, cevap C'ymiş. Düşe kalka yalan yanlış. Bu soruya bir yorum yok.
Soruya bakalım. 19. soru nedense zor diye hatırlıyorum ya. Hayır, amaç sonuç ilişkisi. Ya sebep sonuç, amaç sonuç, koşul sonuç çok kolay şeyler. Ben bunları niye yanlış yapmışım? Niye yanlış yaptım yani? İçin sözcüğü amaç sonuç ilişkisi kurmuştur diyor. Köyden teyzesi geldiği için mutluydu. Ben bunu A demişim. Cevap C'ymiş aslında. Anneanneme haber vermek için gitmiştim. Bunda da sadece 7. sorumuz yanlışmış. Bakalım 7. sorumuz neymiş? 1. Murat dönemiyle ilgili hangisi söylenemez diyor. Ben buna C demişim. Asıl cevabımız bizim Denizli'ymiş. Maliye alanında yenilik yapılmıştır. Yeniçeri ordusu kurulmuştur. Hangisi söylenemezse? Ya of. Ya defterdarlık diyor. Maliye işte. Ben niye buna böyle derim? Sıra din kültüründe. Din kültürü. Bakalım. Üçüncü sorumuz yanlışmış din kültüründe de. Aslında biraz böyle ikilemde bırakacak bir soru gibi tarzında bir soru. Dördüncü ve sekizinci sorular yanlışmış. Öncelikle dördüncü soruya bakalım. Biz sonrasında sekizinci soruya bakalım. Neyse, sekizinci soruya bakalım. Sizin verdiğiniz cevap A diyor. Doğru cevap ise C'ymiş. Where were you? Of ya. <laughs> Of, yüksek ihtimal yanlış yapmamın sebebi I killed you yesterday falan diyor ya orada işte aramayla ilgili. Why did you answer the phone? Neden aramama cevap vermedin anlamında bir şey herhalde bu. O yüzden yüksek ihtimalle phone'u görünce dedim ki kesin bu dedi. Sayısalda sözelde bitti, buradan çıkıyor. Arkadaşlarım, benim videom bu kadardı. Puanımla alakalı düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de o yorumlara kalp bırakacağım. Aynı zamanda şöyle bir yenilik de getirdim. Sanırım kimse görmedi videonun sonunda paylaştığım için önceki videomda. Şöyle bir yenilik getirdim. Kanalıma en son abone olan kişileri şu gördüğünüz altta yere gösteriyorum. Şu an kimse yazmadığı için gösteremiyorum maalesef. Yorumlara ben yazarsanız sizin isimleriniz de altta gözükecektir. Yazılmadığı için gösteremiyorum maalesef. Her neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada son bir şey daha söyleyeceğim. E-okul videosu yakında gelecek. Puanım kötü mü iyi mi? Onu öğreneceksiniz. Bir ay içinde gelecek. Emin olabilirsiniz. Her neyse, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum.